Yazıyorum ben yine, oturdum bir köşeye, kilitli kalmışım ben senin bir gülüşüne. Böyle güzel bir sevda gelmez ki yeryüzüne. Gözlerin cenneti hep hatırlatır sevdiğim, senden başkasına hiç bakamadı gözlerim. Tutuklu kalmışım ben, feda olsun gençliğim. Nasıl bir sevda ki bu, sarmış tüm bedenimi. Nasıl sevmişim seni, şok ettik görenleri. En kral aşklar bitti, benim sevdam bitmedi. Ömrüme ömür katan, ömrümün tek sahibi. Sen ol be sevdiceğim, yaşatma sensizliği. Dayanamam ben inan, durdururum bu kalbi. İsmini duyduğumda dolar hemen gözlerim. Öyle bir aşığım ki her şeye bedel sevgim. Sen olmazsan inan ki yok olur bu bedenim. Varsın olmasın kimse, tut yeter sen elimi. Bırakma sakın ola, ölürüm ben inan ki. Beraber biz el ele çatlatalım merkezi. Sensiz geçen bir dakika veyahut bir saniye olmaz olsun sevdiğim, ışıksın gökyüzüne. Aşığım lan ben sana, gidelim ölümüne. Bese bese ledaye prezdıkım becane, yemin ederim inan olacağım seninle. Bırakırsam ben seni kesilsin nefesim be.